İstanbul muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, İyilerin küçük gizli kahramanı İstanbul muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Zeynep ne yapıyor?
Aa, kemanını getirmiş.
Zeynep keman çalabiliyor mu?
Öğrenmeye çalışıyordu.
Sessiz olalım, şimdi anlarız. Ne?
Ben geldim patron.
Nerede kaldın şaşkın?
İstanbul'daki bütün aktarları dolaştım patron.
Abartma Azmi. Bulabildin mi istediklerimi?
Buldum patron.
Aferin. Evet, bu olur. Bunlar da işimize yarar. <laughs>
Hala ne yaptığını anlatmadın.
Yeni icadım için hazırlık yapıyorum Azmi.
Yeni icat mı? O zaman yeni bir hedefimiz var, yaşasın.
Var tabii ya. Aynalıkavak kasrı. Dinle Azmi.
Osmanlı padişahları yönetim kabiliyetlerinin yanında sanata da önem vermişlerdir. Örneğin Sultan üçüncü Ahmet şair ve bestekardı. Şiirlerini ve bestelerini Aynalıkavak Kasrı'ndaki beste odasında bestelemiş ve yazmıştır. Evet Hamiyet.
Öğretmenim, ben de kemençe çalıyorum.
Ne? Kemençe mi?
Gürgen, aslında dersimiz bugünlük bitti. Zile kadar bize bir şeyler çalsana.
Öğretmenim olmaz. Lütfen çalmasın.
Gürgen, her zaman arkadaşlarını teşvik etmelisin. Onlara destek olmalısın. Böyle yapman doğru değil.
Ne?
Aferin Gürgen. Tebrik ederim. İşte böyle.
Öğretmenim, bu benim tikim. Kemençe duyunca dayanamıyorum. Havşaka. Gülme Azmi, gülme.
Ama patron çok komik. Böyle bir tikin olduğunu bilmiyordum.
Artık tüm sınıf biliyor. Eğer Sultan üçüncü Ahmet olmasaydı konu hiç müziğe gelmeyecekti. Kimse de bu sırrımı öğrenmeyecekti. Bu yüzden ben de onun çok sevdiği bir yeri yok etme kararı aldım.
Aynalıkavak kasrını mı?
Evet. Eskiden birçok yapıdan oluşan tersane sarayı varmış. O yapılardan günümüze bir tek burası kalmış.
Patron, burayı ortadan kaldırırsak tersane sarayında sonsuza dek tarihten silmiş oluruz.
<laughs> Yavaş yavaş tüm tarihi yok edeceğiz Azmi.
Geldiğinizi duymadım.
Çok güzel çalıyorsun. Baksana kuşlar bile seni dinlemeye gelmiş.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmenize sevindim. Keşke benim de böyle yeteneklerim olsa. Sen de sporda çok yeteneklisin.
Zeynep haklı. Herkesin farklı özellikleri ve farklı yetenekleri vardır.
Yeterince çalışırsak kendi yeteneklerimizi geliştirebiliriz. Bir şarkı daha biliyorum.
Hı hı.
Dinlemek ister misiniz?
Çok isteriz.
Çok isteriz.
Hı?
Neredeyse hazır Azmi. <laughs>
Hala yeni icadının ne olduğunu söylemedin patron. Ha? Hı, bu nedir?
Bu Azmi fıs fıs yedi bin.
Hı.
İçine koyduğum özel sıvıyı dışarı gaz olarak vermeye yarıyor.
Hı? Gaz mı? Hava gibi mi?
Hayır Azmi, sıradan bir gaz değil. Kahkaha gazı, kahkaha! <laughs> Ver bakayım fıs fıs yedi bini. İstanbul muhafızları yolumuza çıkarsa katıla katıla gülmekten bizi durduramayacaklar. <laughs> İşte oldu. Bakalım çalışıyor mu? <laughs> Şimdi neye gülüyorsun şaşkın?
Kendime engel olamıyorum patron.
<laughs> Bir iyi, bir de kötü haberim var.
Neymiş?
<laughs> İyi haber, icadım çalışıyor. <laughs> Kötü haber de maske takmayı unuttuk Azmi.
<laughs> Bakın koca Çınar bizi çağırıyor.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Koca Çınar.
Nasılsınız?
Zeynep bize keman çaldı, çok güzeldi. O yüzden çok neşeliyiz.
Ben de dinledim. Tebrik ederim Zeynep.
Teşekkür ederim Koca Çınar.
Maalesef Gürgen ve Azmi neşenizi kaçırabilir.
Yine ne yaptılar?
Aynalıkavak kasrına girerken görünmüşler.
Kim bilir neler planlıyorlardır.
Ne planlıyorlarsa öğrenip onlara engel olmalısınız.
Hı. Hı.
Dur bakalım Azmi.
Ne oldu patron?
Bu giriş eskiden padişah girişiymiş.
Ee?
Buradan ben gireceğim.
Hı?
Sen aşağıdan gir.
Ama patron.
Aması yok Azmi. Hadi içeride buluşuruz.
Hı.
<laughs>
Hı, ne çok müzik aleti var. He? Hı? Ut var, tambur var. He? Aa, kemençe de var. <laughs> Eğer seninle gelmeme izin verseydin bunu yapmazdım patron. <laughs>
Dur sen Azmi, yapma. Kendime engel olamıyorum.
Patron, bak bir sürü müzik aleti var. Hadi şarkımızı söyleyelim. <laughs>
Tamam, tamam. Yeter ki şu kemençeyi çalma.
Hep denedik ama hiç başaramadık. Şu muhafızları bir atlatamadık. Başka çaremiz kalmadı inan Azmi. Belki de bu son şansımız. Aynalıkavak kasrı yok edilmeli. Yerine belki bir anıt dikilmeli. Üstüne Gürgen fethetti yazalım Azmi. Şanlımızın yürüyüşü binlerce yıl sürmeli. Ağzınızı kapatır, burnunuza fıslarım. Pırpır eder yüreğim, fıs fısım yedi binim. Fıslamazsan küserim. Ağzınızı kapatır, burnunuza fıslarım. Pırpır eder yüreğim, fıs fısım yedi binim. Fıslamazsan küserim.
Burası çok eskiden Bizans imparatorlarının dinlenme yeriymiş.
İstanbul'un fethinden sonra padişahlarımızın da ilgisini çekmiş. Birbiri ardına binalar yapılmış ve bütününe Tersane Sarayı denmiş.
Tersane Sarayı mı? Neden ki?
Aa.
Adını bu civarda kurulmuş bir tersaneden aldığı yazıyor.
Ben anlamadım. Sarayın diğer yapıları nerede?
Maalesef Elif, zaman içerisinde sarayın diğer yapıları yıkılmış. Geriye bir tek Aynalıkavak Kasrı kalmış. Kara tarafından tek, deniz tarafından iki katlı bir yapı.
O zaman ayrılalım. Elif, siz Ali ile deniz tarafına gidin.
Tamamdır.
İçerisi çok güzelmiş. Şu duvarlara, işlemelere baksana.
Gürgen buraya zarar vermemeli. Bir an önce onları bulmalıyız.
Alt katta tarihi Türk çalgılarının sergilendiği bir müze var.
Önce bu kata bakalım. Bulamazsak ineriz.
Hayatım boyunca kemençe görmek istemiyorum.
Çöpe bir şey attı. Kemençe bu. Kemençe mi?
Hadi Azmi, al şu balyozu da işe koyul.
Ay, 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 sen de bana yardım etsen. Ha.
Sus Azmi, ben seni koruyorum. Bak hem, hem ben sana hala kızgınım.
<laughs> Patron, kemençeyi niye attın ki? Ne güzel horon tepiyorduk.
Hadi başla artık.
Durun, indir o balyozu yoksa...
Yoksa ne? Hayır, hayır! Bırak o kemençeyi! İyi de sen çalmayı bile beceremiyorsun ki. Şimdi sıra bende. <laughs>
Sıra mı? Ne sırası?
Çabuk! <laughs> Bırak! <laughs> O <laughs> balyozu!
Azmi şunların haline bak.
Sen de duydun mu?
Ses alt kattan geliyor. Hadi.
Diğer ikisi nerede acaba? Al bakalım. <laughs> Heh, Zeynep'le Mehmet de geldi.
Bırak o balyozu Azmi.
Size ne oldu?
Bırakmayacağım işte, bırakmayacağım.
Şimdi görürsünüz siz.
Kemençe, Zeynep. Çal!
<laughs>
Gülme krizine girmişler.
Bak onda da başladı. <laughs> Azmi, maskeni mi çıkardın Azmi?
Hayır patron, baksana çok komikler. <laughs>
<laughs>
Zeynep, bana güven.
Ay, ay. Şu Mehmet'in haline bak.
Konuşamıyor.
<laughs> Eyvah.
Ha uşağım ha. Dur, dur. Zeynep çalma şunu. Yeter.
Çok yoruldum.
Yeter, dur artık. Çalma ne olur.
Biraz daha sabret Zeynep. Polisler gelmek üzeredir. Odadaki gaz tamamen temizlendi mi? Evet, neden? Gürgen'e baktıkça gülmek istiyorum da.
Oh, tam zamanında.
Ha! Ha uşaklar ha! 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 Aynalı kavak kasrim, horonda kirpik kaşlim. Biz gülmekten yıkıldık katıla katıla. Tepilmez ki vurulur, horon duran yorulur. Gürgen haçen de içen bu muhafızlarla. Ha! Ha! Ha uşaklar ha! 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 Aynalı kavak kasrim, horonda kirpik kaşlim. Biz gülmekten yıkıldık katıla katıla. Tepilmez ki vurulur, horon duran yorulur. Gürgen haçen de içen bu muhafızlarla.
Elinize sağlık çocuklar.
Bu kez biz de çok güldük ve eğlendik.
Bundan sonra kemençe benim en sevdiğim çalgı.
<laughs>